Devam ediyoruz. Biraz daha hisse bakacağız. Acelemiz yok. Acele ettirmeyin beni, bakarız. Ağır ağır sohbet ede de. Evet, Koza düşmüş, güzel yükseliyor. Şu anda tadını çıkart bence. Sıkıntılar bitmiş gibi. Bir bakalım. Alacağım, hisse alacağım. Güzel düşmüş, tepki yapıyor bu. Yani bu şöyle söyleyeyim. Bu tepki yapıp tekrar düşer. Yine aynı seviyelerine düşer. Belki biraz altına düşer. Alsat fırsatı veriyor şu anda. Başka bir şey yok. Biraz daha yükselişi var ama. Biraz daha yukarılara direnç zorlayacak gibi. Ne zorlar dersen %10, %20 daha yapacağım diyor ama. Aynen öyle. Şöyle bir yükselişi var. %10, %20 yaparım diyor. Burada böyle bir yükselişi var. 50 lira falan herhalde. Bir bakalım da. Dolar bazında ben bakayım. Koza yok da bende Kozal var mesela. Kozal. Onu almıştım ben. O da yükseliyor. Tamam, aynı düşündüğüm gibi. Yani biraz yukarıları zorlayacak. Tepki yapıyor. Sonra tekrar düşerse eski fiyatına düşer. Yani düzeltme yaparsa tekrar. Belki biraz altına kayar. Yükseldikçe nakitini ayır biraz kenara. Çok da şey yapma, sıkıntı etme. Bir yere gitmese bile burada piyasa aralığına düşmüş bu. Bu burada dalgalanır bak. Biraz da yukarıları zorlayacak yeri var zaten. Sıkıntı yok yani bunda. Ha, yukarıdan zirveden aldıysan yanlış yer orası. Yani kozayı şimdi alacaksın yani. Ben biliyorum birisi yine size aldırdı kozalı falan. Kozal aldırdılar size. Evet. Şimdi Kozal diyor ki yukarıda %20'si var. Yani belki endeksi iyi olursa daha fazla da yapabilir de şimdilik %20'sini gördüm. Sanki orada fitil yapar, yine %30'da yapar gözüküyor. Aşağıda destekleri hani yeni alacaksanız buradan alınır. Ama %15, %20 düşecekmiş gibi yine paranız olsun. Çünkü düzeltme yapıp tekrar eski seviyesini görmek isteyebilir. Endeksle birlikte. Yani Koza da şu anda çok pahalı hisse değil. Tepki yapıyor, dalgalanıyor. Bir yere de gideceğim demiyor ama güzel tepki yapacağım diyor. Yani benim anladığım kadarıyla diğer borsada ve hisselerde de aynısı gözüküyor. Böyle bir yukarı yükseliş yapacaklar. Sonra tekrar eski seviyesine geri düşebilirler. Bir süre buralarda oyalanacaklar arkadaşlar. Kötü değil. Al sat fırsatı filan. Evet. Aynen düşündüğüm gibi %20. 50 dedik ama 50'den biraz da fazla yapabilirmiş. 60 lira yapabilirmiş. Evet. Aşağıda da şimdi yükseliyor. Şimdi sıkıntı yok da. Daha sonra sıkıntı olabilir. 35-30'a düşebilirmiş arkadaşlar. En kötü yerini görmemiş.
Yani ben senin yerinde olsam şöyle yaparım. Yükseliyor ya, para kazandırıyor şu anda. 50 liranın üstünde biraz satarım. Nakite çıkarım. Düşerse yerine koymak için biraz da bırakırım. Yarısını bırakırım, yarısını satarım. Ne olur ne olmaz diye. Yarısını bırakırım, yarısını satarım. Düşerse yerine koyarım. Düşmezse yarısıyla para kazanırım. O parayla başka hisse alırım. Öyle düşmüş hisselerden. Ya o para da boşa gitmez yani. Paran cebinde kalır. Evet, son durum bu. Yazalım. 35 diyor. Yukarıda da 60 lirayı görürüm diyor. 30-60 bandında desek de olur buna. 30-60. 50'den sonra dikkat et. Endeks kötü olursa 50'den sonra arıza çıkartmaya başlar ama 55-60'ı da görür gözüküyor. Evet. Şimdi Koza'ya yazalım. Koza dalgalı arkadaşlar. Hani yukarıda yaptığı yükseliş şimdilik tepki yükselişi, bir hedefe gidiyor diyemeyiz. Çünkü orada düzeltme yapıp sonra gidebilir. Gelecekte iyi yerlere gider de. Gelecekte gider. Ama bu aralar dalgalı gözüküyor. Uzun vadeci bekletebilir. Hani ben bir sene beklerim, 2 sene beklerim diyenler bekletebilir. Kısa vadeciler de şunu yapabilir. Şimdi yükseliyor. Ne dedik? 50'den sonra dikkat edin. Ama 55-60'lara kadar potansiyeli var. Endeks iyi olduğu sürece beklersiniz 60'lara kadar. Endeks kötü olursa 50'den sonra dikkat edersiniz artık. Aşağıda da 40 lirası destek, 30-35 arası bir teminatı var. Yani tekrar düşerse oralara düşebilir. Piyasası 30 lirayla 60 lira bandında arkadaşlar. Olay bu. 60'a gittiği zaman ucuz diye şey yapı nasıl söyleyeyim? Gidiyor diye almayın. Çünkü orada düzeltmeye yakalanabilirsiniz. Giderken alınmaz. Şu anda giderken toplamış olman lazım. Satıyor olman lazım. Yani nereden satarıma bakman lazım. Evet. Siz ne yapıyorsunuz? Giderken alıyorsunuz. Yanlış. Koza'ya da baktık.